Doğrusunu unuttum.
Bugün de şehir takımların sıralamasını yapalım. Master.
Amına koyayım, şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin?
Chat. Bu kim takım oğlum? Senin ne takımsın abi? Takımı var. La Le Le var. Lever
Biraz daha. Me.
Paul. Ya oğlum ya bunun takımda ne biçim takımlar koymuşlar Allah aşkına ya. Oğlum siz daha maç oynamayı bilmiyorsunuz. Paris Sa I
O sırada forması.
Sa Saint Germain. De git oğlum, daha top oynamayı bilmiyorsunuz. FC Bayern München. <laughs> Lan sizin bir takımlarınızı lan. Bunu da takım oğlum, ben sizi satın aldım lan hepinizi, o takımları.
Şüpheli.
ÇHLS. Ya Bremen sen bir ya bu.